Hilal Hanım, bu genel başkanlık problemi aslında her ne kadar yarın Özgür Özel Bey'in adaylığını ilan edeceği konuşuluyorsa da hem kurultaydaki durum çok net değil hem de adaylık konusunun da çok net olmadığını söyleyebilirim. Daha dün CHP'nin içinden çok iyi haber alabilen eski CHP milletvekili Barış Yarkadaş'ın söylediğine göre aslında İmamoğlu adaylıktan henüz vazgeçebilmiş değil. Şu anda illerin, ilçelerin ve CHP örgütünün nabzını yokluyor. Eğer kendisini destekleyebilecek delege sayısının yeterli olduğuna kanaat getirirse aday olabileceğini söylemişti daha dün, yani 24 saat önce. Dolayısıyla hatta o zaman biz sorduk Özgür Bey, o zaman hayır Özgür Bey eğer İmamoğlu aday olursa Özgür Bey çekilir dedi. Şimdi eğer yarın Özgür Bey ilan edecekse adaylığını ve İmamoğlu'yla da mutabakat içinde, uzlaşı içinde bir adım atıyorsa evet Özgür Bey aday olacak demektir. Ancak yine CHP'li kaynakların ifadesine göre delege yapısı itibariyle Kemal Bey'in aslında kurultayda ipi çok rahat göğüsleyebileceği söyleniyor. Ancak öte yandan Özgür Bey'i destekleyen bazı milletvekilleri ve hatta A takımından sayılacak mesela Bülent Tezcan gibi isimler Kemal Bey'in karşısına kimi koyar, kim çıkarsa o rahatlıkla seçilebilecektir diye bir özgüven içindeler. Oysa delege sayısına baktığımızda bu özgüvenin sanki bu adaylığa göz muhalefet eden yahut da değişim isteyen tarafın kendi dar çevrelerinin yani amiyane tabirle gazına gelmiş gibi hareket ettikleri söylenebilir. Şimdi Özgür Bey gelince acaba CHP'de ne değişir? Aslında ne Özgür Bey'in değişmesi ne Kemal Bey'in yeniden genel başkan seçilmesi ki seçilecek gibi duruyor, CHP'de değişen bir şey olmadığını gösteriyor. CHP'nin sorunu evet genel başkanlık, bir genel başkanlık sorunu var. Ben genel başkanlığa aday olanların haklı olduğu tek tarafın artık Kemal Bey'i taşıyamadıklarını, savunamadıklarını, onun söylemlerinin akılla, mantıkla ve demokratik ilkelerle bağdaşmadığını görüyorlar. O yüzden aday oluyorlar. Ancak Özgür Bey seçilirse yahut da herhangi biri seçilirse ya da değişimin lokomotifi olarak görülen İmamoğlu'nun gerek objektifte gerek Haliç Kongre Merkezi'nde yaptığı açıklamalar, yine en son yaptığı konuşmada evet değişimden bahsediliyor, bir takım beylik cümleler kuruluyor. Ancak bu değişim içeriği henüz yok. Bomboş bir içerik var. Sadece Kemal Bey gitsin ben geleyim mantığı şu anda gözüküyor. Bir tutum belgesi yayınlayacak dediler. Ben bunu merak ediyorum. Özel Bey, Özgür Özel Bey hakikaten ciddi bir tutum belgesi yayınlarsa biz onun üzerinden değişimin ne olduğunu anlayabiliriz. Ancak şu anda ben CHP'nin sorununun değişim değil, CHP'de hem bir fikir birliği yok, hem
Aslında temelde bir değişim isteği yok diyorsunuz yani genel başkan gözünde diyorum.
ortada hayır, tabanda bence CHP seçmeninde şu anda moral çok bozuk, bir değişim talebinin olduğu görülüyor. Ancak değişimi gerçekleştirecek olan delegelerdir. Delege yapısında Kemal Bey'in çok daha güçlü olduğu, hatta yine Barış'ın ifadesiyle %70 civarında Kemal Bey'in delegeye hakim olduğunu söylüyor.
Evet, onu demek istedim. Hı hı.
Aşağıda değişim talebi var ve CHP tabanında da, İYİ Parti tabanında da, seçmen tabanında da bir moralsizlik var, bir
Ümitsizlik.
talep, ümitsizlik var. Yeni şeyler, yeni yüzler görmek istiyorlar, yeni sözler duymak istiyorlar. Partilerini toparlayacak yeni vaatler, yeni çözüm yolları, yeni dinamikler bekliyorlar.
Hı hı.
Ancak ortada ne Özgür Bey'den bugüne kadar ne değişimin lokomotifi olarak görülen İmamoğlu'ndan bugüne kadar değişimin muhtevasıyla, içeriğiyle ilgili herhangi bir şey duymadık. Tek duyduğumuz şey doğru cümle.
Hı hı.
Mesela İmamoğlu Oksijen'de yazdığı yazıda diyor ki CHP'nin fikriyatı değişmeli, CHP'nin çehresi değişmeli, CHP parti mimarisi değişmeli.
Hı hı.
Altında da sadece genel başkan dahil bütün teşkilatın değişmesinden bahsediyor. Ama asıl CHP'yi yahut da partiyi ayağa kaldıracak söylem, proje, onlara ümit verecek vaatler şu ana kadar sudur etmedi. O yüzden Cumhuriyet Halk Partisi'nin işi şu anda çok kolay değil.
Hı hı.
Masum Bey'in söylediği gibi biz Cumhuriyet Halk Partisi hakkında aslında Kasım'dan sonra, kurultay Kasım'da olacağı için Masum Bey de Kasım diyor zannediyorum.
Hı hı.
Biz kurultaydan sonra Cumhuriyet Halk Partisi hakkında sağlıklı yorumlar yapabiliriz. Şu anda yaptığımız yorumlar medyaya yansıdığı kadar yahut da CHP'deki arkadaşlardan ve aday olan değişim talep edenlerin söylemlerinden yola çıkarak ve deneyimlerimizden yola çıkarak yaptığımız yorumlar.
Hı hı. Hı hı.
Ancak asıl yorumu Kurultaydan sonra yapacağız. Ancak görünen manzara şudur. Cumhur İttifakı et ve tırnak gibi son derece düzenli, itinalı bir şekilde seçimlere hazırlanırken Millet İttifakı bileşenleri şu anda karma karışık bir durumda, darmadağınık bir durumda. O yüzden de seçmeninin morali bozuk ve bu bozukluğu gidermedikleri sürece de 31 Mart seçimleri çok da onlara umut vermiyor. Hatta İmamoğlu'nun deyimiyle, ki bu çok iddialı bir şeydir, Haliç Kongre Merkezi'nde yaptığı açıklamada kendisinin İstanbul'a mühürlü olduğunu söylemesi, fakat onun altında da eğer değişim olmazsa, değişimden maksadı genel başkan dahil CHP yönetimi değişmezse Ankara ve İstanbul'u da kaybedebiliriz dedi.
Evet.
Bu çok önemli.
Hı hı.
Yani değişim olmadığı takdirde şu anda seçimin mağlubiyetinin sorumluluğunu İmamoğlu genel merkeze yüklemiş vaziyette.
Hı hı.